İlinin ikinci önemli sorunu ise merkezde çıkarılması düşünülen ve 1995 yılından beri çalışmaları başlatılmış olan altın, bakır, çinko yani madencilik projeleridir. Değerli milletvekilleri, insanoğlu kalkınma, daha çok kar, daha fazla üretim ve tüketim bahanesiyle üretemeyeceği tek şey olan tabiatı çılgınca ve bilinçsizce tüketmektedir. Oysa tabiatın yok edilmesi demek insanın yoksullaşması ve sağlığının bozulması demektir. Artvin il merkezinin üst tarafında Milli Park'a 500 metre, Kafkasör Turizm Merkezi'ne 1 kilometre mesafede 12'si dünyada başka yerde olmayan 200'e yakın bitki türü ve yaban hayatının yoğun olarak hüküm sürdüğü yeşilliklerin ortasında altın, bakır ve çinko arama çalışmaları yapılmaktadır. Bu maden arama çalışmaları asit karakterli kirleticilerden dolayı öncelikle çevrenin en temiz suyu durumunda olan Hatila suyunun ve tatlı su ekosisteminin sonu olacaktır. ÇED raporu hazırlanmadan Kominko şirketince Kafkasör ve Cerattepe'de çıkarılmak istenen altın, bakır ve çinko madeni ile ilgili çalışmalar siyanür kullanılmamasına rağmen doğayı ciddi şekilde tahrip etmiştir. %60 eğilimli heyelanlı bir bölge olan Artvin ilimizde bu maden çalışmaları heyelanları daha da artıracaktır. Artvin ilinin ortadan kalkmasına sebep olacak sonuçlar ortaya çıkma ihtimali yüksektir.